Arkadaşlar selam. Size yeni keşfettiğim bir web sitesinden bahsediyor olacağım. Skyscanner'ı hepimiz çok kullanıyoruz. Bir yere gitmek istiyoruz. Oranın tarihlerine giriyoruz. İşte Viyana mesela, örnekte İstanbul'dan Viyana'ya seyahat ediyor olacağız. İşte Viyana gideceğim ama Viyana çok pahalı diyoruz. İşte aktarmalı da gitmek istemiyorum diyorum. Acaba ne yapsam? Mesela buradan geliyoruz. İşte farklı farklı şehirlere giriyoruz. İşte dünya haritası açıyoruz. Bir daha oradan bakıyoruz. Aa, buraya mı gitsem? İşte komşusu burası var. Buraya da mı gitsem falan. Belki gitmişken işte daha uyguna gitmiş olurum. Farklı farklı şehirler görürüm aslında kafasında. Hep böyle Skyscanner'da bunu kurcalıyoruz ya da her yere yapıyoruz. O tarihlerimiz eğer belliyse o zaman o tarihlerde en uygun nereleri var bana göster diyoruz ama Kiwi bunun aslında direkt güzel bir çözümünü üretmiş. Mesela ilk başta direkt İstanbul'un çevresi 94 mile, Viyana'nın çevresi 71 mile olarak bir araştırma yapıyor. Aa, diyor ki Bratislava var ama bak diyor, Viyana'ya gittin 238 dolar ama Bratislava daha pahalı. Hemen ne yapıyoruz? Diyoruz ki Viyana'nın etrafını isterseniz buradan manuel olarak yazıp isterseniz de burada haritadan, mesela burası daha güzel görsel anlamda da haritadan biraz böyle büyütüyoruz. Ya diyoruz ki bize başka ne tavsiyen var? Aa, Viyana 238 dolarda, Budapeşte 194 dolar. Ne güzel, arada 40 dolar 50 dolar fark var. Zaten mesela Viyana'ya da gidecekseniz genelde şey oluyor. Ya Budapeşte'ye de mi gitsem oluyor. O zaman ben Viyana'ya gideceğim o tarihlerde Budapeşte'ye gideyim diyorsunuz. Hem de kar etmiş olurum. Hem de o aradaki farkla da işte orada yer içerim, belki konaklarım gibi planlar yapma özgürlüğünü tanıyor diyebilirim. Ha, dediniz ki ya daha fazla neler var acaba ya? Mesela biraz daha büyütelim bakalım bize farklı farklı nereleri tavsiye edecek. Hemen bakalım, en ucuz işte burada Budapeşte'ydi. İşte bakıyoruz Berlin pahalıymış. Budapeşte hala formunu koruyor. Münih de pahalıymış. Böyle aşağılara indiğimiz zaman farklı farklı tavsiyelerle de arada bir karşılıyoruz. Tamamen bu o anki gideceğiniz zaman, mekanla tamamen çevresiyle alakalı. Ben buradan gerçekten 200 dolar daha ucuza bilet bulduğumu da size paylaşıyor olabilirim. Diğer trik de mesela İstanbul'dan değil de ya ben İzmir'den de giderim aslında. Ankara'dan da giderim diye ya da Sofya'dan da giderim. Oradan da otobüste geçirim. Zaman bu haritayı böyle büyütüyor da olabilirsiniz. Ya da İstanbul yerine Ankara, Sofya vesaire vesaire de yapıyor olabilirsiniz. Ha, böyle olduğu zaman Viyana'ya daha uygun bir yer de varmış mesela diyorsunuz. Demek ki ben Viyana'ya atıyorum X bir yerden gidersem oradan da mesela daha uyguna gidebilirim gibi çözümler karşınıza çıkıyor. Mesela yine Budapeşte formunu koruyor. Farklı farklı çözümler, mesela Venedik'e de mi gitsem ya da mesela o şey, Almanya tarafına mesela Krakow'a da gidilebilir. Krakow daha uygunmuş gerçekten baktığın zaman, işte yarı fiyatına daha uygun. Haritadan bakarsın. Krakow'da bakalım. Zaten bu taraftaymış. Buradan mesela otobüse biner Slovakya'ya geçerim. Oradan Avusturya'ya giderim gibi. Aslında ki buradaki temel amaç ben bu seyahat planımı daha uyguna nasıl gerçekleştirebilirim? Hem daha uygun olup hem de daha fazla şehir nasıl görürüm diye aslında ana mantalite oradan çıktığı için bence bu sitede hem görselliği anlamında hem de çevre illerin, çevre şehirleri sıralaması anlamında gerçekten Skyscanner'a fark attığını söyleyebilirim. Benim gerçekten çok işime yaradı, kullandım. Umarım sizin de çok işinize yarar. Hayatınıza katıyor olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.